Eski ayakkabılarını hemen attı. <laughs> Yenilerini koydu portmantoya. Paltosunu da güzel güzel astı. Çok sevindi. Çok. Hepsi çok sevindi. Yani hemen hemen hepsi.
Keşke gidebilsek İstanbul'dan hep birlikte.
Nereye gideceğiz?
Mesela yurt dışına toparlansak gitsek.
Şaşırdın mı sen?
Niye? Yeni bir ülke, yeni bir düzen. Hiç kimseyi tanımadan, hiç kimsenin gölgesini hissetmeden yepyeni rahat bir hayata başlasak.
İstanbul'da yeni bir ülke bizim için. Burada da yeni bir düzen kuruyoruz artık.
Aynı şey değil.
Mustafa'yı düşünüyorsan eğer, o artık bu işin peşini bıraktı bana göre. Yeni bir arkadaşı da varmış artık. Bunun için huzursuz olmaya gerek yok.
Peki Fatmagül'ü soran kadın kim abla?
Ya dedim ya, kesin Meltem'i söylüyor. Aradan kaç gün geçmiş. Başka biri olsaydı çıkardı ortaya.
Belki de birinin sekreteridir. Sırf bizim yerimizi öğrenmek için görevlendirilmiştir ha?
Bana bak. Durup durup da canını sıkma ha. Benim de keyfimi kaçırma. Ne güzel bak, yeni bir yıla giriyoruz. Yeni bir sayfa olacak bu bizim için. Yeni yılda yeni güzellikler gelecek. Her şey, her şey çok güzel olacak. Fatmagül'le senin için de çok şey değişecek. Gör bak. İçime doğuyor benim.
Buna inanmayı o kadar çok isterdim ki.
İnan o zaman. Ben söylüyorum.